Ekonomik kriz market ve pazarlardaki etiket fiyatlarına yansırken, son dönemin zam şampiyonu ise soğan oldu. Artan hayat pahalılığına tepkiler artarken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanı Yasin Aktay soğan fiyatlarının bilinçli şekilde yükseltildiğini savunarak, ekonomik tabloyu eleştirenleri kaprisli olmakla suçladı. Aktay, Soğan Sembolizmi ve Özgürlük başlıklı köşe yazısında, insanların şükredeceğine kapris yaptıklarını aktardı ve özgürlük doya doya yaşanacak, tadı çıkarılacak ve insanlık onurunu hissettirecek en değerli erdeme kavuşulmuş. İsrailoğulları bunun değerini bilip şükrünü ifade edecek yerde Hazreti Musa'ya yapmadıkları kaprisi bırakmıyorlar, ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu'nun algı için seçtiği sebzenin kuru soğan olmasının tesadüf olmadığını öne süren Aktay, Hazreti Musa kavminin de Firavundan kurtulduktan sonra Hazreti Musa'ya yapmadıkları kaprisi bırakmadığını, gökten kudret helvası ve bıldırcın yağarken, yok mu başka bir şey, hani soğan, hani sarımsak, mercimek, diye şikayet ettiklerini yazdı. Soğanın belli bir konfora alışıp onu rutin olarak yaşayanlara çoğu kez musallat olan bir geçmişe özlem ifadesi olduğunu aktaran Aktay, şöyle dedi. Hazreti Musa'nın liderliğinde kendilerine sağlanmış olan o özgürlük ortamında, üstelik en kaliteli, belki üst sınıf insanlara özgü yiyecekler karşısında soğan talep edilmesi yine tesadüf değildir. Soğan belli bir konfora alışıp onu rutin olarak yaşayanlara çoğu kez musallat olan bir geçmişe özlem, yani nostaljinin ifadesidir.